E, merhaba. Bugün lehim nasıl yapılır? E, onu anlatmaya çalışacağım. Küçük bir L E D projesiyle anlatmaya çalışacağım. Lehim nasıl yapılır? Şöyle küçük bir adet plata. İstediğiniz renkte L E D ve bir adet yüz ohm da şöyle alayım direncimi. yüz ohm veya on ohm artık fark etmez. Size kalmış direnç. Şöyle ilk olarak ledimi yerleştiriyorum. Ve şöyle ledimi büküyorum bacaklarını, böylece led düşmeyecek. Ve ilk olarak artı ve eksi bacaklarını bir lehimliyorum ilk önce ledim. Bir, eksi, artı. Ve bacaklarını kesiyorum. Evet. L E D'de lehimledik. Şimdi direncimizi alıyorum ve şöyle lehimleyebilmek için şöyle büküyorum. Bunu böyle lehimleyeceğim alana koyuyorum. Bir saniye. Şurayı bir düzeltiyorum. Şöyle ters çeviriyorum. Ve tam artı bacağının yanına koyuyorum. Aynı taktiği L E D'de yaptığımız gibi bacaklarını öne ve arkaya, sağa ve sola fark etmez koyuyorum. Kablo kullanmayacağım. Lehim telini birleştirerek yapacağım. Şöyle de siliyorum süngerimi. Ve şuradaki ortadaki dirençle L E D bacağının artısındaki yeri dolduruyorum. Evet. Ve şöyle kesiyorum. Ardından peki bacağımı da lehimleyeceğim. Şimdi Evet. Çok yer kaplamaması için artı bacağına hemen yanına şöyle bir saniye şöyle tam bunun ortasından değil yanına tam böyle yanına bunu koyuyorum. Tabi kablonun ucunu açmanız lazım. Kablonun ucunu açmak için çeşitli yöntemler var. Çakmak kullanabilirsiniz. Dişinizle açabilirsiniz. Çok iyi bir taktik değil. Ama en iyisi kablo soyucuyla açmak ya da bir pense kullanarak. Şöyle çeviriyorum. Lehimlemeye hazır. Tam yanına koyuyorum. Ve her komponente, yani lehimlediğim parçaların yaptığım gibi yapıyorum. Tabii ilk önce şöyle bir sıkıca döndürmeniz lazım. Açılabilir. Açılması takarken iyi bir şey değil. Şöyle açıyorum. Evet. Sonra tekrar yavaşça lehimliyorum. Evet. Lehim tamam. Şimdi artı bacağını da bağladığımıza göre şu bacakları da atıyorum. Evet. Artı bacağını ekledik. Şöyle şöyle yapıyorum. Şimdi eksi bacağını lehimleyeceğiz. Eksi bacağı da şuradaki diğer bacak, yani şuradaki bacakta. Şuradaki. Şimdi onu da onun eksi bacağını bağlayacağız. Hemen yanına. Yine tabii ki de ilk önce kablomuzu açmamız lazım. Evet, şöyle açtım. Bunu da hemen lehimleyeceğim. Yanına şöyle bir boşluk veya iki boşluk bırakarak koyuyorum. Ve az önce yan yana lehimlediğim gibi lehimliyorum. Çok büyük bir lehim, çok büyük de bir lehim yapmamanız lazım. Çok küçük bir lehim de yapmamanız lazım. Orta boyutlu gördüğünüz gibi yapıyorum.
Çok olan parçayı da kesiyorum ve e, parçamız tamam. Şimdi çalışıyor mu çalışmıyor mu onu deneyeceğiz. Hemen pilleri takıyorum. Şöyle iki adet iki A pil kullanacağım. üç volt. üç volt bir led için, tek bir led için biraz fazla olabiliyor. O yüzden direnç kullanıyoruz. Ve ışığımız yanıyor. Gayet de parlak yanıyor. Tabii ki direncimiz, direnci daha yüksek voltajlara koyarsak daha az yanacaktır. Şimdi şuradan çıkarıyorum. Bakın söndü. Taktığım an yanmaya başlayacak. Tabii buna ekleme yapılabilir. Buton eklenebilir. Açma kapama düğmesi eklenebilir. Arduino kullanılarak saniyeler içinde kalabilir. Yani bir saniye yakıp bir saniye söndürür ama şimdi amacımız lehim nedir? Nasıl yapılır? Onu göstermekti. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz ben beğenmedim dislike butonuna tıklayabilirsiniz. Hayırlı Ramazanlar.